Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft ev yap ilk Minecraft'ta yeni başlayanlarda ev yapma tarzını göstereceğim. İnşallah güzel bir video olur. Evlerimi beğenirsiniz inşallah. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, bizim yapacağımız ev bir bakıma değişik bir tarz ev olacak ama bu yeni başlayanlar için yapılması bence güzel olur. İlk başta her zamanki gibi klasik o eşyalarımızı alıyoruz. Ben daha çok buralarda hep aynı tür şeyleri alıyoruz. Sonra buralarda ama bu gider. Şunu şöyle alalım arkadaşlar. Bir tane şundan. Biraz kırık taş. Biraz da şundan normal oldu. Arkadaşlar. Yeni başlayanlar için güzel bir ev olur inşallah. Şimdi arkadaşlar bunu dört şunun dört değil pardon arkadaşlar. Bir tane kırın. on tane blok ötesine gidin. bir, iki. onuncu bu ya blok. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bunu yapmanın en kolay yolu şunun arkadaşlar. Hı. Şuraya şöyle şunu üstten bir, üç, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Bir blok şey olmuş arkadaşlar. Orayı hemen kapatalım. Şöyle on blok şöyle, beş blok şuradan yapıyoruz arkadaşlar. Bir, bir dakika pardon arkadaşlar. Bir, Hatta arkadaşlar size göre değişir. Ben beş blok yapacağım. İsterseniz on da yapabilirsiniz. O kişiye göre değişir. Şöyle. iki, üç. Burada arkadaşlar beş tane yapacaksınız. üç, dört, beş. Burada beş tane yapmalısınız arkadaşlar. Çünkü buraya ben bir şey daha yapacağım. Bir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, hatta arkadaşlar şurayı beş değil de üç indirelim. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle, bir dakika pardon. bir, iki, üç. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şunu da şöyle. Arkadaşlar bu biraz küçük ev tarzı gibi bir şey olacak. Şimdi arkadaşlar zeminine şöyle döşeyelim. Yeni başlayanlar için şey güzel bir ev olur ama iyi bir kasılma yapmanız gerekir. Şimdi arkadaşlar şunun altlarını şöyle kırık taş dizelim. Şöyle. Pardon arkadaşlar. Çimen alalım. Şöyle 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 bir çimenlik yer yapalım. Şimdi şunları şöyle. Şunu şöyle dizelim. Bir dakika arkadaşlar, tamam oyun düzeldi. Şunlar şöyle arkadaşlar. Şöyle, şöyle şunları şöyle. Arkadaşlar tam böyle. Şurayı kapatmıyoruz. Şöyle yapalım.
Güzel bir ev olur inşallah. Eğer arkadaşlar vakit yetmezse part iki ile devam ederiz. Şu anlık evin görünümü böyle. Şu ikisini kıralım arkadaşlar. Şu, burası biraz büyük olabilir. Sonra arkadaşlar şöyle şunların ikisinin ortasına kapıyı yaptıktan sonra şöyle bir, iki, üç, dört, beş blok da havadan. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar altı blok yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar şunu, şunu şurasına bir, iki, üç, dört, beş, hatta dört. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane de böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuraları kırıp şunları ekleyin. Ev, ev hem çok güzel olacak hem de güzel kullanışlı bir ev olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu buradan biraz dikkatli bir işler yapmalısınız. Çünkü bu biraz sıkıntı. Sonra şöyle bu böyle arkadaşlar. Burası böyle. Şunu kırıyorum. Arkadaşlar bunu çıkartalım. Böyle. Burada da aynı şekilde. Pardon arkadaşlar. Şöyle. Şurayı da. Sonra arkadaşlar bu biraz yüksek, yüksekliği bundan daha düşük olduğu için şununla Şöyle arkadaşlar, şöyle şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar şuraya bir böyle. Hatta arkadaşlar bu daha güzel oldu, aynen. Onu yapalım. Şöyle. Arkadaşlar sonra şurayı hmm, burası böyle mi oldu? Şöyle şuraları böyle kapatalım. Şuralar pencere. Burayı full kapatıyoruz. Şimdi şöyle bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kapıyı kapat. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şurayı da şöyle kapatayım. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir yer oluyor. Şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı şöyle yapıyoruz.
Şey yaptı, e, başka bir odaya geçti. Teyzemi götürdüm bir zaman.
Şöyle.
Ocağa geldiğinde beni gördü. Ocağa geldi böyle
Arkadaşlar burayı böyle böyle burayı düşüyoruz. Arkadaşlar camlarını falan part ikiye saklayacağım. Şurası böyle kalsın arkadaşlar. Part ikide part iki ile devam edeceğiz arkadaşlar.